Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte robot tanıtımı. Şöyle arkasında hoparlörü var. Açma kapama roket. Öyle şey. Buradan da piller var. Göstereyim size. Öyle piller. Burada lastikleri var. Dur bir saniye. Şimdi size oynayışını göstereceğim. Birazcık bozuk da. Durun arkadaşlar. Şöyle dans ediyor. Birazcık bozuk. Kaç yıldır var bende. Buraya doğru geliyor. Hı. Burada dans etsin. Arkadaşlar böyle bir oyuncak. Like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bekle. Böyle ışığı yanıyor. Şuralar biraz bozuk.
Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak bir gezegende mavi bir robot.
Böyle bozuk. Böyle bak şuraya basıyorum. Kaç yıldır olduğu için bozuk. Bozuk. Şimdi şöyle bir oyuncaktı. Şuna böyle.
1, 2, 3, 5 tane tuşu var. 3 tane de piller var. 3-4 tane. Hani polis ışıkları veriyor. Şöyle baktığımızda hoparlör, açma kapama pil kısmı 1, 2, 3. Burada toplam 3 tane var. Saydım. Burada da tekerlekleri var. Şurada da tekerlekleri var. Şöyle bir oyuncak. Arkasında göstereyim. Şöyle. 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 Böyle. Oyuncağımız böyleydi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Görüşürüz, bay bay. Bir de size bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar. Bakın yeni bir şey yaptık. Bay bay. Dur. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.